Herkese merhabalar. H T M L eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda sizlere eğitim serisi boyunca kullanacağımız kaynaklarla ilgili detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. İlk olarak klasik öğrenme metodunu benimsemiş olan arkadaşlar için benim buradaki derslerde eğitim serisi boyunca anlattığım bilgileri tekrar etmek için bir adet sizlere kitap önerisinde bulunacağım. Bu kitabımızın ismi ise Yeni Başlayanlar için H T M L beş ve C S S üç Fahrettin Erdinç hocamızın kitabıdır. Abaküs Yayınları tarafından basılmış bir kitaptır. Oldukça, e, kullanışlı ve içi bilgiyle dolu bir kitaptır. Öneririm ancak bu kitabı almak zorunda değilsiniz. Çünkü ikinci sırada yer alan ders slaytları isimli, yani buradaki görmüş olduğunuz dokümanı tamamen ücretsiz bir şekilde sizlerle paylaşacağımdan dolayı, e, bu ders slaytları da sizin oldukça dersleri tekrar etmek anlamında işinize yarayacaktır arkadaşlar. Kitabı almak zorunda değilsiniz. Bilginiz olsun. Üçüncü sırada baktığımızda ise benim de sürekli başvuru kaynağı olarak kullanmış olduğum w üç school nokta com isimli bir sitemiz var. Bu siteyi şu şekilde sizlere gösterecek olursam H T M L, C S S, JavaScript, S Q L, Python gibi çeşitli programlama dillerinde uzmanlaşmak için başlangıçtan, e, uzmanlığa kadar adım adım ilerleyebileceğiniz ve programlama dilini sizlere adım adım öğreten bir sitedir. Bu site içerisinde hem programlama diliyle ilgili bilgiler edinebilirken hem de çeşitli tutorial'lara katılarak, e, o dili nasıl daha hızlı bir şekilde öğrenebileceğinizi benimseyebilirsiniz. E, kaynaklara devam edecek olursak diğer kaynağımız ise H T M L dersleri nokta org isimli bir diğer sitemiz. Bu siteyi buraya alma nedenim ise w üç school nokta com sitesi tamamen İngilizce, e, dile sahip bir sitedir. Ancak basit bir İngilizceye sahip olsa da, e, İngilizcesi yeterli olmayan arkadaşlar için belki zorluk yaratabilir. Bu yüzden buraya bir adet de Türkçe faydalanabilecek bir site koymak istedim. Bu siteyi de sizlere şu şekilde gösterecek olursam H T M L dersleri nokta org isimli bu siteye girdiğimizde ise tamamen Türkçe olarak, e, H T M L'i tanıyabilirsiniz ve buradaki ilgili kodları, e, ilerleyen videolarda bahsedeceğim I D E üzerinde yazarak kendi uygulamalarınızda yapmaya başlayabilirsiniz ve bu uygulamaları yapa yapa da tabii ki gelişiminize katkı sağlanmış olacaktır. Listeye devam ettiğimizde ise internet tabii ki Google'lamak terimi, e, programlama konusunda kendimizi geliştirirken önem verdiğimiz bir noktadır. Neyi nasıl arayacağımızı Google'da iyi tespit etmemiz gerekmektedir. E, bu yüzden internette ilgili siteleri kullanmanızı öneririm.
Bu listeyi hazırlarken eklememişim ancak ChatGPT, Black Box A I gibi yapay zeka teknolojilerinde e, bilgiye ulaşmak için kullanabilirsiniz. Artık günümüzde tabii ki teknoloji yerinde durmuyor ve yapay zekanın gelişmesiyle birçok yeni araç kullanıma sunulmuş durumda. Bu araçları da doğru bilgiye erişmek için kullanabilirsiniz arkadaşlar ve bu sayede gelişiminize katkı sağlamış olacaksınızdır. Son olarak ise sibermega nokta com isimli kendi resmi sitemi de sizlere öneririm. Bu siteyi de şu şekilde sizlere gösterecek olursam, sitemize girdiğimizde buradaki eğitimler kısmından yazılım eğitimleri ve H T M L'i tıkladığımızda, e, eğitim setimizle paralel bir şekilde gidecek olan blog yazısı şeklindeki yazılı metinlere de buradan ulaşabilirsiniz. Ve eğer okuyarak eğitim serisinde ekstra olarak ilerlemek isterseniz buradaki yazılı materyalleri de okuyarak, e, gene eğitim içerisinde kendi gelişiminize katkı sağlamış olursunuz. Kısaca arkadaşlar bizim, e, bu eğitim serisi içerisinde yararlanacağımız kaynaklar bu şekildeydi.